Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün Deathrun oynuyoruz. Böyle değişik değişik haritalar var. Sürekli kaçmaya çalışıyoruz. Peşimizde bir tane şey var. El var. Onun haricinde de bir kişi ebe oluyor. Geleni geçeni atmaya çalışıyor. Öyle bir oyun. Hadi başlayalım.
Storming into Castle Defense.
He, burada mı kaçmaya çalışacağız? Tamam. Güzel harita. O ne lan? Ejder mejder var. Bak bak. Aha ebe.
Get ready.
Ulan.
3, 2, 1.
Bir. Koş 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 koş. Allah, koşun lan. Koşun lan. Şu altıncıkları da alalım. Oy. İyi iyi. Bana atmadı oku. O bana atmadıysa ben ilerideyim. Hadi koş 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 koş. Şöyle hızlı hızlı. Allah senin. Ulan checkpoint'i alamadım. Kalk ayağa. Ölmemem lazımdı benim ya. Arkadaşlar öldük. Neyse şu haritayı bir bitirelim ya. Gidebildiğimiz kadar gidelim madem. Ulan haritayı bitirseydik ne güzeldi ya ölmeden. Ulan çıkamıyorum. Heh.
Checkpoint reached.
Aldım checkpoint'i, aldım.
Just 3 runners left.
Bekleyin. Bekleyin. Tahtalar geliyor. Hop. Ulan hızlı hızlı gitseydik ne vardı ya. O ne lan, aşağı atladı. Hop. Lan atlayamadım. Neyse zaten ölmüştük ya. He, gene tahtalardan geçeceğiz. Geçelim. Bak bak, ölenleri görüyorsunuz değil mi? Hayalet gibi geziyorlar. Büyük ihtimalle ben de karşı taraf hayalet gibi gözüküyorum.
That's a game.
Ulan haritayı bitiremeden oyun bitti ya. Şunu bir çevireyim bakayım. Ne geliyor? Aha. 25 para geldi. Güzel. Hangi haritayı oynayacağız? Şşş. Arkadaşlar.
Setting sail to Isla Roca.
O ne lan? Oğlum bu ne biçim harita? Bak bak, gene en arkadayım ya. Aha. Road.
Get ready. 3, 2, 1, run!
Koşun lan. Koşun koşun. Geri durun. Geri dur. Ama o balık bana çarpmadı ki ya. Oğlum. Ama. Ulan arkadaş o balık bana çarpmadı ya. Çarpsaydı amenna diyecektim ama çarpmadı. Neyse şöyle etrafı bir şey yapalım ya. Ağlamak istiyorum. <laughs> Çok güzel ya tiplemeler. He, burası market. Burada emot mu alıyoruz? Aynen. Burada ne yapıyoruz? İzler. He, peşimizden gelen ayak izleri. Anladım. Ha, buradan haritaları falan seçiyoruz. İstediğimize bayrak dikiyoruz. Tamam.
Teleporting to Electricity Outpost.
Oğlum var ya, ben de ebe olacağım, göreceksiniz lan. Vallahi ben de ebe olacağım. Arkadaşlar buraya kadar izlediyseniz ve abone değilseniz bir aboneliğinizi rica edecektim.
Get ready. Run!
Koş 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 koş. Ramman boş ver altını. O ne lan? Bir şeyler oldu. Ölmedim. Ölmedim, bu sefer ölmedim. Aha. Oğlum senin ışınla başlarım ama gördünüz değil mi? Gördünüz değil mi? Direkt beni hedef aldı ya. Yok arkadaş böyle bir şey ya. Bunlar can basmıyormuş, tamam. Vay arkadaş ya. Gene öldürdüler, gene öldürdüler. Ulan ben de bu haritayı bitirmezsem.
Checkpoint reached.
Nasıl olsa öldüm. Aha o da gitti. Allah rahmet eylesin. O ne lan?
Wipeout!
Oğlum yukarı çıktı ya lan o.
Just 3 runners left.
Aha diğer tarafa koşmuş. Çakal Carlos seni. Açın kapıyı. Koş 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 koş. En azından şu altıncıkları alalım.
Checkpoint reached.
Şimdi altın aldıkça bir şeyler yüklüyoruz. Onunla iz falan alıyoruz ya. O yüzden altınları toplayalım değil mi? Bu ne? Şöyle. Nasıl olsa ölüyüm. Beni görmüyor. Hop.
Checkpoint reached.
Şunu da alayım. O ne lan? Mıknatıs mıknatıs koymuşlar. Oğlum ben demirden miyim de bana mıknatıs koyuyorsunuz oraya? Hop. Al şunu.
Checkpoint reached.
Şuradan şu checkpointleri alayım. Ay checkpointleri diyorum. Altıncıkları alayım. Az kaldı, az kaldı. Hoppa. Aha. Neredesin lan? Gel lan buraya, döveceğim seni. Neredesin oğlum? He, bunlara basamıyormuşuz. Bassaydık iyiydi ya. Lan gene kaybettik. Gene kaybettik arkadaş. Neyse. Aa, burada obi mi var? Dur. Deneyeceğim. Hop. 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 Allah senin bela vermesin. La boğuluyorum. Bu ne? Bir dakika bunu. <laughs> Aha, ittirdim. Hop. Oğlum değmedi lan, değmedi.
Here it is, your time to shine.
Neyse yeni bir haritaya geçtik arkadaşlar.
Don't mess it up. Let's play Gooey Game Show.
Bu ne biçim harita? Killer. Killer Miller. Ulan killer.
Get ready.
Ulan killer.
3, 2, 1, run!
Önce ben gideceğim. Gitmeyeceğim, şaka yaptım. Hadi hadi hadi. Oğlum bassana lan şu düğmeye. İlla beni mi bekliyor? Allah seni bin belanı vermesin. Lan senin. Ya arkadaş beni mi bekliyor ya? Vallahi beni bekliyor. Billahi beni bekliyor ya.
Uyuz. Gıcık. Beni niye bekliyorsun?
Checkpoint reached.
Oğlum göreceğiniz lan siz. Allah seni. Hepinizi düşürmezsem ben. Hepinizi var ya, hepinizi düşüreceğim. Ben bir o düğmelere basmaya geçeyim. Göreceğiniz siz. O ne? Allah. Ana kılıcı ne kadar güzel lan. Arkadaşlar şunlar elinde oklavayla geliyor.
Checkpoint reached.
Hop. Zıp. Şimdi buradan karşıya zıplaya zıplaya gitmem lazım. Zıp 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 zıp. Heh. Bu ne? Köprü mü? Açılasın kör köprü.
Checkpoint reached.
Ana. Dönmeli mönmeli. Nerede la bunlar? Neyse ben gidiyorum o zaman. Şuradan şuraya atlarım. Buradan buraya. Ana atlayamadım. Yetişemedim ya la. Oğlum bak. Ben ebe olacağım. Bak beni çok kızdırdınız. Ben ebe olacağım. Allah seni bildiği gibi yapsın. Tersine niye döndürüyorsun? Küçük şey. Ne güzel gidiyordu ya. O ne? Ulan zaman bitti ya.
Arriving safety first.
Aha. Ben mi katilim? Vallahi ben katilim. <laughs> Ben dedim oğlum, siz benden çekeceğiniz şimdi.
3,
Şimdi.
1, run!
Gelin bakayım. Gel gel. Gel gel, koş koş. Koş koş koş. Hop. Bir tanesi gitti. Koş koş koş. Koş koş kız. Koş koş. Gel gel. Gel hadi. Hadi gelsene, gel gel. Ya gel gel. Korkma gel. Bir bir atarım sizi, gel. Ya geleceksin ya geleceksin. Ne oldu? He, korkuyorsunuz değil mi? Çakal Carloslar. Hop, bir tanesi gitti.
Checkpoint reached.
Ulan checkpoint aldı ya. Aha diğerleri de geçti. Oğlum bak. Gelecekseniz gelin lan.
Just 3 runners left.
Aha orada birkaç tanesi gitti. <laughs> Ne oldu? Köşeye saklanıp bekliyorsun değil mi? Çakal. Son 3 tane arkadaşlar. Son 3 tane kaldı. Ben bunları da öldürürüm. Oğlum biraz önce yaptıklarınızı unutmadım lan. <laughs> İkisi de gitti. Son bir.
Checkpoint reached.
Gel bakayım. Gel gel. Gel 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 güzelim. Gel gel, acımayacak. Hadi hadi geçsene, geç geç. Geçsene. Allah seni. Lan yanlışlıkla bastım ya. Hadi geç. Geçsene ya. Geç geç. Allah seni. Öyle. Olmadı olmadı. Vallahi olmadı.
Checkpoint reached.
Aa geçecek. Vallahi geçecek. Aha. Aha sıkıştırdım onu. Aha sıkıştırdım onu. Vallahi son yer mi? Vallahi son yer. Oğlum geleceksin. Sen buraya geleceksin. Son yerde alacağım seni. Uhu, el geldi aldı onu.
Awesome.
<laughs> Kazandık arkadaşlar. Vallahi kazandık. Billahi kazandık. <laughs> Oğlum bak benimle uğraşmayın. Ondan sonra sonunuz kötü oluyor. Ağlayıp duruyorsunuz ha. Dur şunu da çevireyim son bir kez. Bu ne? Bir tane kar topu. İyi. Güzel. Arkadaşlar bu videoluk da bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, bildirimlerin sesini açmayı ve videoyu beğendiyseniz like atmayı lütfen ama lütfen unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay.